Arkadaşlar merhaba. Bugün uzun incelememizden sonra S400 Opel Astra 1.3 modelinde S400 teyip modelinde Bluetooth ile bağlanma. Bunu çok videoları izledik ama bulamadık. Bugün de biz yani bugün keşfettik. Bir sürü videolarda S400'de Bluetooth ile bağlanma yok. Bluetooth'ta bağlanıyorsunuz ama şarkı açma özelliği yok deniliyor. Biz de bunun için bir video çekmeye karar verdik. Arkadaşım şimdi bize Bluetooth ile Opel Astra'da nasıl şarkı açılır ona gösterecek. İşleme başlayalım. Menü tuşuna basıyorsunuz. Ondan sonra Bluetooth bağlantısı dedikten sonra eşleştire basıyorsunuz. Tabii ki bu arada Bluetooth'unuzun açık olması lazım. Buradan da göstereyim. Bluetooth bağlanıyor. Evet, gördüğünüz gibi Bluetooth şu an bağlandı arkadaşlar. En önemli can alıcı nokta burada. Şimdi böyle bastıktan sonra menü tuşuna basmanız lazım. Menü tuşuna bastıktan sonra şarkıyı açarsanız çalmaz arkadaşlar. Burada A2DP yazıyor. Bu tuşa bastıktan sonra seç butonuna basıyorsunuz. Şimdi arkadaşımıza bir şarkı açsın. Son sesi ver de duysunlar.
Belki uyanırız bir sahilde. Dur konuşma, uzat ellerini sakin.
Evet bak, şarkı da değişiyoruz. Hiç takılmadan ve yüksek sesle gayet güzelce şarkımızı dinliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Lütfen videomuzu beğenip ve paylaşmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın.